Herkese selam, ben Numan. Bugün Roblox'ta çok garip bir oyun oynayacağız. Bugün oynayacağımız oyun aslında baktığımız zaman bedava gibi gözüken ama girdiğimiz zaman Roblox diye dönen bir garip oyun. Yani nasıl anlatayım hiçbir fikrim yok. En iyisi isterseniz hızlıca bakalım. Oyunumuzun ismi Parkour Reborn Alpha diye bir şey. Yani Parkour Yeniden Doğuş Alpha. Yani çok da bir şey değişmedi. <laughs> Görmüyor şu an direkt oyuna girebiliyoruz ve bedava bir şekilde oynayabiliyoruz gibi gözüküyor ama isterseniz hızlıca bir girelim ve anlatmak istediğim şeyi hızlıca size anlatayım. Bu arada hazır oyuna girerken de söylemişim. Eğer bu tarz videoları beğenerek ve abone olmayı gösterirseniz haberiniz olsun. Ve aha da oyunumuza giriyoruz. Evet, sanki normal bir oyun gibi ama gördüğünüz gibi bize girmemiz için üç yüz kırk dokuz Robux teklif ediyor. Eğer şu an oynamak istiyorsak üç yüz kırk dokuz Robux vermemiz lazımmış. Ben de vereceğim. Bakalım nasıl bir oyunmuş, merak ediyorum gerçekten. Bazı parkur oyunları çünkü gerçekten Robux'a güzel olabiliyor. Bakalım öyle şöyle üç yüz kırk dokuz Robux'umuzu verdik ve hazır mısınız? Bakalım nasıl bir oyunmuş. Umarım kazıklanmam ve içeri alınırım. Abi al beni. <laughs> Alo. Hey. Ee, aldım. Bir şey diyeyim, harbi kazıklandım mı şu an? <laughs> Yok be, dur dur. Bir ben bir şıkkır yapayım. Heh tamam, şimdi oldu sanırsam. Okey, çok korktum bu arada. Tamam, şimdi play basabiliriz ve bastığımız zaman aha tamam, şimdi server atıyoruz. Hadi bakalım nasıl bir şeymiş merak ediyorum. Yani bir parkuruna üç yüz elli Robux vermek ne kadar mantıklı bilmiyorum. Sizce mantıklı mı, yorumlar kısmına yazmayı unutmayın ve aha bir şeyler yükleniyor şu an, tamam güzel. Oo, bir sürü kişi var serverda. Vay arkadaş, bir sürü kişi almış. Ve tamam sanırsam koşmaya başlayacağız burada. Koşmaya bastığım zaman ne oluyor şimdi? Nasıl bir oyuncusun diyor. Daha basit mi yoksa daha böyle zorlayıcı mı? Ben basit, o kadar değil abi şimdi. Ne oluyor? Aha. Aha. Ah, selamünaleyküm. Ah tamam. Zıplayıp bir şeyler yapabiliyormuşuz. Tamam, bunların üstünde zıplayabiliyoruz. Ana ne güzel. <laughs> Çok iyi be. Çok böyle çok yumuşak değil mi? Çok yumuşak zıplıyoruz. Çok iyi. Tamam. Sağa gitmemizi istiyor sanırsam. Koş koş koş. Ya da sağ, dur sağ değil miydi? He tamam pardon. Momentumu al diyor ve camdan zıpla diyor. Allah! <laughs> Hop oh çarptım. Tamam güzel. He tamam, şimdi şey öğretti. Eğer C T R'ye basarsak aşağı atlarken böyle yuvarlak atabiliyormuşuz sanırsam. Tamam. Bir şeyler tırmanmak için bası tutabiliyormuşuz. Hemen mesela şöyle bası tutalım. Tamam güzel. Aa duvardan falan zıplıyor. Aa hop. Aa selamünaleyküm. Aa çok iyi bir şey orada. Çok tatlı değil mi? Aa bak gölgem var ha. Dans edebiliyor musun? <laughs> Ne yapacağım şimdi burada? Yukarı mı çıkacağım? Ne yapacağım? Ay dur, aşağı ineceğim galiba. Hop hop. Oh ne oldu? Nasıl geçeceğim ben karşıya ya? Aa anlamadım ha. Dur bakayım. <laughs> Çözemedik. <laughs> Harbiden. Aa dur, acaba şunun üstünden atlasam mesela? Yok, buna dokunamıyormuşuz. Oh sonunda bir arkadaş. Ben bunun üstüne zıplayacağım sanıyorum. Mersem böyle kayıp gelecekmişiz. Neyse tamam yaptık tamam. <laughs> Bu biraz zorladı beni ama neyse. Şimdi buradan gidecek miyiz? Nereden gideceğiz ya? Ya tamam buradan gidecekmişiz. Allah! Aa dur dur dur. Ha, ha, tamam. Hop. Hop bak. Aha tamam güzel. Tamam borulara tırmanabiliyor musunuz sanırsam buradaki? Hemen şöyle deneyelim. Aynen tık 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 tırmanabiliyoruz bunları gördüğünüz gibi. Hatta bak hop. Oba hadi bakayım buradan buraya atladık. Hop kapıyı aç kardeşim, çok çok çok. Ne yapıyoruz şimdi burada? Abi güzelmiş burada ha. Yani fena bir parkur oyunu değil. Niyeyse böyle sardı harbiden. Hop. Hadi bakayım atla. Hop buradan buraya. Nereden abi sonra buradan? Ee, şu karşıya atlamayacağız tamam. Sonra. <laughs> Sonra ne yapıyoruz? Bak izliyor musun? Bak kimse bu taktiği bilmiyor.
<laughs> Ben de bilmiyorum. <laughs> Ha tamam, buradan çıkacağız ya. Arkadaş ben ne uğraşıyorum ki keko keko. Ah hop hobidik buradan buraya. Merdiven. <laughs> Gücüm yetmedi. Bir şey diyeyim mi? Şaka maka bu arada oyun harbiden zor bak. Şaka yapmıyorum. Harbiden alışmak lazımmış arkadaş. Tık. Ah, momentum bütün bak fizik kavramlarının hepsi burada lazım işte. Keşke daha iyi dinleseydim dersi. <laughs> Bak hobidik hobidik bak hop. Ah, oh. Oh vallahi oh checkpoint aldık sonunda be. Nereye gideceğiz şimdi? Bak duvardan ok yapıp o ne? Dur bakayım galiba doğru anladım. Hazır mısınız? <laughs> Olmadı. <laughs> Bak hop yürü yürü yürü. Sonra tık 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 tık. Düştük ya yemin ederim tosbağa gibi yere düştük. <laughs> Dur bakayım nasıl yapabiliriz? Bak şöyle yürü diyor iyi hoş da. Arkadaş o ne ya, maymun muyum ben, nasıl geçeyim oraya? <laughs> Vallahi ayıp ha. Hadi. Aa, öldüm mü? Oo, yani ü, harbiden öldük. Arkadaş diyorsun en zor mantıklı oyun olur ha. Öğrenirse bak eğlenceli gibi duruyor ama gerçekten öğrenene kadar <laughs> öleceğim valla. Ana burada dışarıdan bakabiliyormuşuz. Dur bakayım. Hobidik. <laughs> Hiçbir şey değişmiyor. Aa şimdi anladım tamam. Hadi. Ya. <laughs> Çok zor vallahi ağlayacağım. Ee, birazcık kopya çektim ve yapmam gereken şey aslında öyle değil de şu sağ, sağ tarafa atlamakmış. <laughs> Evet. Ya bu kadar basit olamaz, dur bakayım diyeceğim de ben bunu da yapamam galiba. <laughs> Arkadaş yarım saattir uğraşıyorum orada, şakasız bak. Dur dur yapacağım yapacağım dur. Sakin ol sakin sakin bak bu sefer yaptım. İzliyor musunuz? Bak tık tık tık. Oh! Oh! Yes be sonunda ya. Arkadaş neymiş bu ya? Şimdi ne yapacağım? Bu, burası daha da zor. <laughs> Ne yapacağım? Karşıya mı atlayacağım? Aynen aşağı düştüm. Allah'ım ne olur yukarı checkpoint olsun. <laughs> Bu oyun çok zor. Ha, varmış iyi bari. Aa, yaptım. Sonunda be. Tamam alışıyoruz alışıyoruz. Bir şey değil mi? Alışırız. Fena. Bak şimdi içinden geçtim işte oyun. Hadi bakayım. Şimdi buraya çıkmamız lazım. O nasıl olacak? Hiçbir fikrim yok ama gerçekten. <laughs> Heh, çıktı. Ah, oh, aşağı düştüm. Ne oldu ne oldu ne oldu? Tamam karşıya atlayacağız. Hobidik. Tamam güzel. Buradan nereye? Tamam buradan duvardan yürüyeceğiz. Bak izle. Böyle yapmamam lazımdı. Böyle yapmamam. Geçtim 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 geçtim. Oh Allah. Oh, hop tamam alıştık. Tamam yap, bu sefer yaptım. Hadi bakayım. Bu sefer oynarız işte. Tamamdır. Oh be sonunda öğrendim oyunu ya vallahi. <laughs> Umarım yani bilmem çok emin konuşmamak lazım ama. İşte bak karşı atlayacağız tamamdır. Oh, tamam güzel. Bu ne? Tırmanıyor mu buraya? Yo. Bakayım şuraya tırmanabiliyor mu? Nereye tırmanacağım ben ya? Allah Allah. Dur bakalım. Hadi bakayım güzel atladık buradan da. Aa şimdi çözdüm bak izliyor musunuz? Bak çözdüm bak bak bak. Hop buradan buraya tamam. Sonra bir de karşıdan buraya. Hop. Aa, dur yaptım yaptım tamam tamam anladım anladım tamam. Sorun yok bak şimdi şuradan şuraya. Iıı, en aşağı düştüm. <laughs> Bu oyun çok zor. Abi üç yüz elli Robux vererek şu an tokat yiyorum resmen ya. Vallahi ayıp mı?
<laughs> Tamam buraya geçtik. Şimdi bak. Tamam oraya, oraya atlayacağız ama. Dur bakayım biraz hızlanayım. Şöyle koş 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 koş. Hop hop hop. Yes be. Yes be. Vallahi yes be ya. Sonunda ya. Oh. Neymiş arkadaş? üç yüz elli Robux vererek yemiyorum. Oynayamadım, tek oyun olabilir herhalde. Hop buradan buraya. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Aa, dur sırsam şuraya atlayacağım bak izle. İzliyor musun? Allah! <laughs> O öldü. <laughs> Bak bir daha bir daha. Aa! Bu sefer C T R L. Hop. Hadi bakayım tamam ölmedik bu sefer. Aa! Bu. <laughs> Çuval gibi yere düştüm. Vallahi var ya. Oh bir bak şimdi izliyor musunuz? Hop. Heh ya şöyle ya. Oh. Yaptım sonunda. Sanki gerçek hayatta parkur yapıyorum ya arkadaş. <laughs> Oh be. Rahatladım ya. Ne yapıyoruz şimdi, bu ne? Hop tamam buraya da çıktık güzel. Artık basitleşmeye başladı. Nereye çıkıyorum bilmem ama yukarı çıkmaya çalışıyorum işte ya. Yani çok da sorgulamıyorum. Aha! İnsan! İnsan var! İnsan buldum. Bunlar insan değil mi? N P C değil galiba. Dur bakayım ne yapıyorsunuz? <laughs> Ne yapıyor ya bunlar? Harbiden insan buldum. Çok mutluyum şu an. Oh be! Bu ne? Kapı var. Açılmıyor. Sen ne yapıyorsun ya? Ben de çıkacağım oraya. Dur. Selamünaleyküm. Oh be. Yemiyorum. İnsanları bulmak ne kadar eğlenceliyim. <laughs> Oh. Nereye atladım? Hadi birazcık o zaman parkur yapalım. Oyun bana mantık gerçekten ne bilmiyorum. Mesela bak her yerde insan var şu an, farkında mısın? Bak o karşıda da falan da var. Acaba nasıl gideceğiz oralara? Mesela hadi bir yerlere gitmeye çalışalım sizlerle birlikte. Gelin. Bakalım nereye götürecek bu oyun hiçbir fikrim yok ama. Burada merdiven mi var ya? Gölge varsa. Ha yok. Merdiven buradaymış. <laughs> Merdiven gölgesi oraya yansımış. Tamam şimdi nereye atlayabiliriz? Şöyle bir bakıyorum nereye atlayabilirim ama yani atlayabilecek bir yer yok ki ya. Şu karşıya atlasam. Öldük. <laughs> Ha, tamam bak karşıya atlıyorum. İzliyor musunuz? Tamam güzel. Şimdi nereye atladım bak. Hızlı. Bir şekilde oynamaya çalışacağım şu an bu oyunu. Merak ediyorum harbiden. Tamam güzel. Hasar almadık. Hop. <laughs> Aşağı düştük. <laughs> Vallahi aşağı düştük. <laughs> Abi çok komik. Bak izleyin. Bir de şöyle göstereyim size. <laughs> Abi çok iyi. Bu ne? Bunu topluyor muyuz? Aa, aslında yarış başlatırız. Tamam. Okey. Oraya mı varmam lazım? Okey. Bak şuradan varırız bence. İzle. Hop. Koş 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 koş. Tamam oyunun mantığı şimdi anladım abi. Buradaki farklı farklı görevler yapacağız sanırsam. Ama ben oraya nasıl çıkacağım ya? Hop ilk. Tamam güzel. Hop çık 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 çık. Çık buradan çık çık. Koş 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 koş. Koş koş koş. Tamam buradan buraya. Tamam çok iyi. Ha? Niye atlayamadı? Ya! Niye reset attı? Arkadaş ben reset atmasını istemiyordum. Dur tamam daha iyi bir yol buldum bak. Direkt yukarı çıkacağız buradan. Çok iyi. Hiç orada uğraşmaya gerek yok. Eee... <laughs> Oo ne güzel düştük be. Tamam anlaşılan yukarıdan gitmeyeceğiz o kadar da. Şimdi yaparım izleyin. Koş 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 koş. Hopdik buradan buraya. Tamam güzel. Hopdik. Buradan buraya çık şimdi. Tamam çok iyi. Hadi bu sefer yaptık. Hopdik.
Tamam çok iyi. Tamam. Vardık sayılır. Vardık sayılır. Ah, hadi. Geldim. Ne yaptım? Ne kadar iyi yaptım? Ne oldu şimdi? Ee, yirmi sekiz saniyede yapmışız. Kötü mü? İyi mi? Vallahi bilmiyorum. İyi mi sizce? <laughs> Hiçbir yerde bir şey yazmadı ki abi. Sadece yaptım yani. Neyse. Bence iyiydik ha. Güzelmiş be. Burası sardı oyun bak. Biraz alışması zor. Bir sürü farklı tuşlar var çünkü ama yine eğlenceliymiş be. Yani üç yüz elli Robux'a değer mi bilmiyorum. Sizce değer mi? Lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın ama ben şu an eğleniyorum bilmiyorum. <laughs> Mesela yani aşağı inelim mi buradan? Hop bak şöyle abidik. Oradan buraya. Oradan hop buradan dönerek aşağı atladık. <laughs> Çok iyi. Hop buradan buraya. Bak izliyor musun? Tık. Ova hadi bakayım. Aslında birileri kapışabilsek çok iyi olur ama nasıl kapışacağım hiçbir fikrim yok. Bak burada uçan bir adam var. Ne oluyor? Adam uçuyor. Hayırdır abi? <laughs> Hile misin ya? Ne kadar korkunç bu arada, fark ettiniz mi? Yani bir tık korkunç. <laughs> Aa bak burada birisi var. Gel seni takip edeceğim ben. Ne yapıyorsun sen? Oo, adam ne güzel geçti oraları. Tamam ben de geldim. Bekle seni takip edeceğim ben. Adamı geçmeye çalışacağım. Daha doğrusu adamı takip etmeye çalışacağım. Ta- <laughs> Geçemem zaten ama. Aa birileri buldum burada. <laughs> Ne yapıyorsunuz bakayım? Ne yapıyorsunuz ya? Karşıya mı atlamaya çalışıyorsunuz manyaklar? <laughs> Dur ben şunu takip etmeye çalışacağım. Nereye gitti o? Allah! Hop döndük hadi bakayım. Gel buraya gel. Seni yakalayacağım ben. Hop hadi bakayım. Geçtim ben seni. <laughs> Garip boymuş vallahi ya, bilmiyorum. Beğendim ama açıkçası. Ya belki bilmiyorum. üç yüz elli Robux'a değmeyebilir ama gerçekten eğlenceli bir oyunmuş. O zaman siz yavaştan videoyu burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu sezondan mısınız beğenerek ve abone olmayı gösterebilirsiniz ve oyun hakkındaki yorumlarınızı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ve ekran çıkan diğer videoları izleyebilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.